Değerli Kadirli halkı, 13 Ocak 2025 Pazartesi gününden itibaren sosyal medyada belediyemize hedef alan ve kamuoyunda yanlış anlaşılmalara neden olan bir olayla ilgili açıklama yapma gereği doğmuştur. Söz konusu olay, belediyemize gelen yoğun köpek saldırısı ihbarı üzerine ekiplerimizin Cengiz Topel Mahallesi 980 numaralı sokağa intikal etmesi sonucu 7527 sayılı kanunla değişik 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu çerçevesinde anne ve çocuğa saldıran köpeğe müdahale edilmiştir. Edilen müdahale tamamen kanunlar çerçevesinde yasal olup ölümcül derecede zarar verecek bir müdahale değildir. Belediyemiz sokak hayvanlarını koruma ve refahını sağlama konusunda hassasiyetle çalışan bir kurumdur. Hayvan haklarını ve halkımızın güvenliğini gözeterek yürüttüğümüz tüm çalışmalarımızda doğru bilgilendirme ve şeffaflık ilkesine bağlıyız. Belediyemize ve belediye başkanımıza yönelik bu tür asılsız iddiaların kamuoyunda bilgi kirliliğine neden olduğunu üzüntüyle görmekteyiz. Bu hususta gerekli adli mercilere videoyu paylaşan ve dezenformasyona neden olanlar hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunacağımızı buradan kamuoyuna bildirmek isteriz. Saygılarımızla.